Lepe yemeği. Şimdi bunu Yusuf yiyecek mi anne? Sen yapıyorsun ama.
Onu konuştuk biz zaten.
Neyi?
Yemeği, onun yemeği tamam da. Biz yerik.
İçine şöyle et ataydım bir iki.
Yok ya, bu da etsiz olsun.
Ha mı?
Etsiz, etsiz.
Orijinal lepe yemeği ha mı?
Hı.
Oo. Sulu pilav.
Maydanoz.
Değil mi? Yanına turşu koy, bilmem ne koy.
Turş, yeşillik koyalım.
Değil mi? Turp koy. Bunlardan yesinler ya.
Ne güzel olur mu?
Bizim çocuklar da yemez bunu.
Seninle ben.
He, ikimiz yeriz.
İkimiz yerik.
Nasıl yapılıyor? Hep pilav gibi suyunu biraz çok Pilav gibi yapıyorsun herhalde, değil mi?
Çocuklar eti de yemiyor.
Suyunu biraz çok koyuyorsun.
Biraz suylu olacak tabii. Ha, bu yeter, pişti artık.
Biraz sulu olacak. Lepe deniyor buna da.
Biraz da dinlenir.
Başka adı var mı bunun anne? Lepe mi?
Domatesli pilav.
Ha, domatesli pilav, sulu pilav değil mi?
Ha, şimdi bu bitti artık, dinlenir artık.
Ne yapıyorsun? Aynı pilav gibi yapıyorsun. Sadece suyunu çok mu koyuyorsun biraz?
Sulu olacak bu.
Bir de domates koyuyorsun içine tabii.
Domates, biber, soğan, Patates.
Biber, maydanoz koyuyorsun. Her şey var yani.
Her şey var.
İyi bak.